Çok teşekkür ediyorum değerli il başkanım, çok kıymetli MKYK üyelerim, çok değerli milletvekillerim, çok kıymetli Genel Merkez Disiplin Kurulu üyelerim, çok değerli teşkilat mensuplarım, yol arkadaşlarım, çok kıymetli Mersinliler, basınımızın çok değerli temsilcileri, hasılı hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Toplantımız, inşallah programımız hayırlara vesile olsun diyorum. Bugün tabii biz burada Genel Merkez Teşkilat Başkanlığımızın Türkiye Yüzyılı Buluşmaları programı kapsamında medeniyetlerin, kültürlerin ve inançların merkezi olan şehir, Akdeniz'imizin incisi, güzel şehir Mersin'deyiz. Bugün burada olmaktan, siz değerli yol arkadaşlarımızla, dava arkadaşlarımızla birlikte olmaktan biz onur duyuyoruz. İnşallah bu anlamlı buluşma, bu anlamlı program milletimiz için, davamız için, Mersin'imiz için, teşkilatımız için inşallah hayırlara vesile olur diyorum. Bugün burada bizlerle beraber olan, katılımlarıyla, iştiraklarıyla bizleri onurlandıran çok kıymetli, siz değerli yol arkadaşlarıma gönülden teşekkür ediyorum. Gönülden şükranlarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Evet, değerli dava arkadaşlarım, biraz önce çok kıymetli il başkanım bahsetti. Evet, kutlu yürüyüşümüzün başlamasından bu yana 14 Ağustos itibariyle inşallah önümüzdeki hafta 14 Ağustos'ta 24. Yılımızı inşallah kutlayacağız. Bu 24 yılın 23 yılı çok değerli milletimizin büyük bir çoğunluğunun teveccühüyle ve güçlü desteğiyle o millet iradesinin sandığa güçlü bir şekilde yansımasıyla iktidarda geçti. Milletimizin 86 milyon milletimizin her bir ferdine hizmet yolculuğu olarak geçti. İnşallah bundan sonraki süreçte bir vizyon ortaya koyduk. Türkiye Yüzyılı vizyonu. İşte bu Türkiye Yüzyılı vizyonumuz doğrultusunda terörsüz Türkiye hedefimizle Türkiye Yüzyılı biliyorsunuz sadece kalkınmanın, eserlerin, icraatların yüzyılı değil, huzurun ve barışın da yüzyılı aynı zamanda. İnşallah bu yeni dönemde Türkiye Yüzyılı vizyonlarımız doğrultusunda 23 yıllık her alandaki kazanımlarımızla Türkiye Yüzyılı hedeflerimiz doğrultusunda milletimizin her bir ferdine inşallah hizmet etmeye, onlarla olan milletimizin her bir ferdiyle olan o gönül köprülerimizi güçlü tutmaya, milletimizin her bir ferdiyle hemhal olmaya inşallah devam edeceğiz. Tabii burada çok kıymetli yol arkadaşlarımın, dava arkadaşlarımın, teşkilat mensuplarımızın rolü ve emeği, gayreti büyük. Çünkü bu vizyonu, bu iradeyi, bu hizmet etme sevdasını, bu dava şuurunu ve bu dava ruhunu sahaya taşıyan ve milletimizin her bir ferdiyle buluşturan aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde, önderliğinde, liderliğinde yol yürüyen ana kademesiyle, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla işte bu teşkilatların her bir ferdi. Hepsine gönülden, yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah bu kutlu yolculuğumuz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde daha nice nice yıllar, nice nice 10 yıllar, 100 yıllar inşallah devam edecek. Allah hepinizden razı olsun. Evet kıymetli yol arkadaşlarım, dedik 23. yılımız iktidarda ve partimizin kuruluşunun 24. yılı. Biraz aslında hafızayı gerilere götürmek gerekiyor. Şimdi önümüze bir vizyon koyduk, Türkiye Yüzyılı vizyonu. Ama bu noktaya gelene kadar da heybemiz dolu bir şekilde geldik. Türkiye Yüzyılı'nın kapılarını ardına kadar heybemiz dolu bir şekilde açtık. Aslında biraz Sayın Cumhurbaşkanımız da sıklıkla ifade ediyor. Hafızayı beşer nisyan ile maluldür. Bazen biz değerli teşkilat mensuplarımızın da hatırlaması gerekiyor. Ben kısaca böyle bir 23 yıllık hizmet yolculuğumuzu sizlere hatırlatmak istiyorum. Tabii ki 28 Şubat sürecinin o hak ve özgürlükler anlamında hem de ekonomik anlamda o karanlık, buhranlı günlerin akabinde Sayın Cumhurbaşkanımız öncülüğünde 14 Ağustos 2001 tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımız artık Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. Aydınlığa açık, karanlığa kapalı bir Türkiye dedi. Artık dedi söz de karar da milletindir dedi Ve bu mottoyla, bu duyguyla, bu niyetle, bu istikametle biz hizmet yolculuğumuza, bu dava yolculuğumuzda yola çıktık. Ve o zamandan bu zamana da her seçimde, her kritik dönemeçte vesayet odaklarının aslında her o millet iradesini gasp etmeye çalıştığı her süreçte bu milletin her bir ferdi o güçlü desteğini hem Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan yana, hem partimizden, davamızdan yana, hem kendi iradesine sahip çıkmaktan yana kullandı. 23 yıllık hizmet yolculuğumuzun en büyük mücadelesini ekonomik buhranlarla verdik. En büyük mücadelesini vesayet odaklarına karşı verdik. En büyük mücadelesini terörle mücadeleye karşı verdik. Ama milletimizin o güçlü desteğiyle vesayet odaklarının o millet iradesine bütün tahakküm etme çabalarına karşı her kritik dönemeçte milletimiz o güçlü desteğini kendi iradesinden yana, seçilmiş liderinden yana, davasından ve partisinden yana kullandı. 23 yıllık hizmet yolculuğumuzda demokratik hak ve özgürlükler anlamında birçok sessiz devrimi hayata geçirdik. İnsanların inancı gibi yaşaması, inancı gereği giyinmesinden dolayı ayrımcılığa tabi tutulduğu o günler, düşüncesini ifade etmekten ötürü ayrımcılığa tabi tuttuğu o günler elhamdülillah artık çok geride kaldı. Evet, terörle mücadele dedik, savunma sanayimizde yerli ve milli teknoloji hamlelerimizle artık fersah fersah elhamdülillah burada saymaya kalksak hava da sıcak, çok da uzatmak istemiyorum. Gerçekten dolu dolu bir müktesebatımız var. Kaan'ımızla, Hürkuş'umuzla, Akıncımızla, Togg'umuzla, yerli ve milli İHA'larımızla, SİHA'larımızla, Yusufeli Barajımızla, ulaşımda hayata geçirdiğimiz Osman Gazi Köprümüzle, Çanakkale Köprümüzle, sağlık alanında hayata geçirdiğimiz şehir hastanelerimiz başta olmak üzere o büyük dönüşüm, savunma sanayindeki %17'lerden %80'lere ulaştığımız o yerlilik ve millilik oranı, ulaşımdan sağlığa, adalete her alanda yapmış olduğumuz o devrim niteliğindeki yenilikler, hizmetler, icraatlar. Bunun yanında artık dış politikada da sözü dinlenen, dünya siyasetine yön veren, istikamet veren, artık önemli uyuşmazlıklarda arabulucu rolde olan, hem sahada hem masada güçlü olan bir Türkiye var.
Çok kıymetli il başkanım biraz önce ifade etti. Artık nerede bir zulüm varsa, kim olursa olsun, nerede zulme uğrayan bir kardeşimiz varsa, uluslararası platformlar, en güçlü platformlar başta olmak üzere artık dünya beşten büyüktür diyen, daha adil bir dünya diyen, dünya mümkündür diyen bir liderimiz ve bir Türkiye var kıymetli kardeşlerim. Evet, tabii Filistin'den de bahsetmeden geçmeyeceğim burada. Evet, güçlü bir dış politika, zulme uğrayan her kardeşimizin yanında olma noktasında, o zulme güçlü ve gür bir şekilde dur deme noktasında irade koyan, güçlü bir irade koyan bir Türkiye var. Maalesef bütün dünyanın gözü önünde Filistin'de bir soykırım cereyan ediyor. 7 Ekim 2023'ten itibaren maalesef bebeklerin, kadınların aslında katledildiği büyük bir soykırıma uğradığı, hastanelerin, okulların, bebeklerin, bebek yoğun bakımlarının bombalandığı bir Filistin, bir Gazze var. Bütün dünyanın gözünün önünde cereyan eden bir soykırıma maalesef bütün dünya şahitlik ediyor. İşte son dönemde artık açlığa terk edilmiş vicdansızlığın, aslında soykırımın kelimeler aslında anlatmakta kifayetsiz kalıyor. Buna dur deme, uluslararası toplumu harekete geçirme, oraya insani yardımı en yüksek noktada ulaştırma noktasında, orasıyla İsrail'le olan ticareti kesme noktasında güçlü ve dimdik bir irade koyan bir Recep Tayyip Erdoğan ve bir Türkiye var değerli kardeşlerim. İsrail'e karşı açılan soykırım davasına müdahil olma noktasında güçlü bir irade koyan, bu soykırımın durdurulması noktasında uluslararası toplumu ve devletleri harekete geçirme noktasında irade koyan, liderlik eden bir Türkiye var. İnşallah biz inanıyoruz, o zulüm muhakkak son bulacak. Zulümle abad olanın ahiri berbat olur. Biz onu biliyoruz, ona inanıyoruz. İnşallah güçlü ve büyük Türkiye yolunda Sayın Cumhurbaşkanımız öncülüğünde hem eser ve hizmetlerimizi ortaya koymada 86 milyon milletimizin her bir ferdine eser, hizmet götürme noktasında hem hak ve özgürlükler noktasında sessiz devrimleri bu zamana kadar nasıl bir bir hayata geçirdiysek bundan sonra da tek yine milletimizin her bir ferdi için çalışmaya, üretmeye, gayret etmeye inşallah sizlerin desteğiyle, bu milletimizin güçlü desteğiyle inşallah devam edeceğiz değerli kardeşlerim. Evet, bugün Türkiye Yüzyılı buluşmaları kapsamında Mersin'deyiz. Mersin'imizde il başkanım biraz önce Bu toplantıdan önce yine sabahın erken saatlerinden beri bir aradaydık. Mersin'imizin hizmetlerinden bahsetti. Milletvekillerimiz, il başkanımız Mersin'imiz için iş üretmeye, eser üretmeye, hizmet üretmeye bütün gücüyle inşallah devam ediyor. Bundan sonra da bakanlıklarımızın ve hükümetimizin desteğiyle inşallah Mersin'imizin her bir köşesini hizmetle, eserle buluşturmaya biz inşallah Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Evet, Türkiye Yüzyılı dedik. Türkiye Yüzyılı dedik, sözlerimin en başında sadece büyük projelerin, teknolojik hamlelerin yüzyılı değil, eserlerin, hizmetlerin yüzyılı değil. Aynı zamanda kardeşliğin, huzurun ve güvenin yüzyılı. Bu vizyonun aslında en asli unsurlarından biri de işte o Anadolu'nun kapısının ilk açtığımız Malazgirt Zaferi'nden bu yana bu topraklarda o kadim medeniyetimizin ve kadim inancımızın gereği olan birliğimiz, beraberliğimiz ve kardeşliğimizdir. İnşallah bu yeni Türkiye Yüzyılı vizyonumuzda bu kardeşliğimizi daha da güçlendirip, birliğimizi, beraberliğimizi daha da güçlendirip, on yıllardır omzunda o terör belasının yükünü taşımış, o Türkiye'nin o terör belasından kurtulmuş yeni bir Türkiye'yi inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde inşa etmek. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız şöyle diyor, Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle ülkemizi yarım asırdır hedeflerinden alıkoyan kanlı zinciri milletimizle birlikte kırıp atmakta kararlıyız. Terörsüz Türkiye ve terörsüz bölge menziline, hedefine inşallah eninde sonunda ulaşacağız. İşte o zaman önümüzde yepyeni bir geleceğin doldurulmayı bekleyen beyaz sayfaları açılacak. Bu sayfaları hep birlikte yazacağımız zaferlerle, destanlarla, kardeşlik türküleriyle inşallah süsleyeceğiz değerli kardeşlerim. Evet, Sayın Devlet Bahçeli'nin o tarihi çağrısı, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü iradesiyle ve Cumhur İttifakı'nın yapıcı tutumlarıyla şekillenmiş olan terörsüz Türkiye hedefimize artık gerçekleştirme noktasında son aşamaya gelmiş bulunuyoruz. Terörün zeminini ortadan kaldıran toplumsal birliğimizi, beraberliğimizi, dayanışmamızı daha da güçlendirdiğimiz, kardeşliğimizi daha da güçlendirdiğimiz bu yaklaşım İnşallah Türkiye yüzyılının huzur, güven, kardeşlik iklimini kökleştirme iradesidir. Türkiye Büyük Millet Meclisimizde kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu da inşallah Odak noktası, merkez noktası terör örgütünün silahlarını bırakması, terör örgütünün feshi sürecinin gerçekleştirilmesi noktasında ve nihayetinde terörsüz Türkiye ve terörsüz bölge hedefimize ulaşmadır. Kıymetli dava arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, biz biliyoruz ki huzurun, barışın, kardeşliğin kök salmadığı yerde kalkınmada, ilerlemede, birlikte, beraberlikte eksik kalır. Bu anlayışla Türkiye yüzyılını da sadece bir iddia değil, içi dolu bir medeniyet tasavvuru olarak görüyoruz. Hep birlikte inşa ettiğimiz bu yeni yüzyılda milletimizin birlik ve beraberliğini pekiştireceğiz. Aramıza nifak sokmak isteyen odaklara karşı toplumsal dayanışmamızı, birliğimizi, beraberliğimizi daha da güçlendireceğiz. İnancımız odur ki ortak akıl ve ortak iradeyle büyütülen bu zemini, bu birlik ve beraberlik zeminini inşallah daha da güçlendirip Türkiye yüzyılına ve güçlü ve büyük Türkiye'ye doğru, hedefimize doğru yol alacağız inşallah. Kıymetli dava arkadaşlarım, bu anlayışın bir yansıması, bir tezahürü olarak bugün burada Mersin'de gerçekleştirdiğimiz Türkiye Yüzyılı buluşmalarında bugün 8 Ağustos aynı anda Tokat'ta var bildiğim kadarıyla Genel Başkan Yardımcılarımız ve bakanlarımız bugün Türkiye'nin çeşitli illerinde inşallah Allah'ın izniyle startı verdik. Milletvekillerimiz, MKYK üyelerimiz, Genel Merkezimizin Disiplin Kurulu üyeleri, biraz önce il başkanımızın da bahsettiği gibi bütün illerimizin, bütün ilçelerinde teşkilatlarımızla birlikte Allah'ın izniyle sahada olacak. Her bir ilçemizde biz odak noktasına, merkezine istişare kültürünü ve milletin talep ve beklentilerini almış olan bir siyasi hareketin mensupları olarak her bir ilçemizde, her bir mahallemizde, her bir yöremizde milletimizin her bir ferdiyle birebir inşallah temaslar kurulacak. Sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya gelinecek. Kadın kollarımız ve gençlik kollarımızla buluşmalar gerçekleştirilecek. Şehit ailelerimiz ziyaret edilecek. Şehit ailelerimize Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın mektuplarını inşallah ulaştıracağız. Bu kapsamlı saha çalışmalarımızla yine milletimizden almış olduğumuz doneler ve beklentiler doğrultusunda önümüzdeki dönemin politikalarını inşallah Allah'ın izniyle Türkiye Yüzyılı vizyonumuzu oluşturacağız. Önümüzdeki dönemin inşallah politikalarını oluşturacağız. Çünkü biz inanıyoruz ki milletimizin duası ve desteğiyle Türkiye Yüzyılı'nı el birliğiyle inşa edecek. Daha güçlü bir Türkiye'yi inşallah Allah'ın izniyle hep birlikte omuzlayacağız. Sözümüz de yönümüz de bellidir.
Bu topraklara yakışan ayrışma değil, birliktir, beraberliktir, kardeşliktir. Duraklama değil, ilerlemedir, beklenti değil, icraattır. Niyetimiz hayır, inşallah akıbetimiz de hayır. Mersin'den yükselen bu güçlü iradenin Türkiye'nin dört bir yanına umut ve kararlılık taşımasını temenni ediyoruz. Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.